Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok sevdiğiniz bir içerikle birlikteyim. Bitenlerin devamını çekiyorum. Bugün Bitenler serimizin üçüncü kısmındayız. O zaman hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki ben taşındım. Taşınalı yaklaşık olarak üç dört ay gibi bir süre oldu. Fakat boyadır, tadilattır, bu tarz işlerden ötürü birazcık aksadı maalesef ki bu yerleşim süreci. Ve eski evde de yeni evimde de bitenler kısmını böyle biriktirmeye çalışıyordum. Biten ürünlerimi sizlere tanıtmak, göstermek istediğim ürünleri atmamaya çalışıyordum. Fakat bu taşınma sürecinde bu çok da mümkün olmadı. Ayırabildiklerim, elimde tutabildiklerim vardı. Ama ayıramadığım kısımları, bir de bitenler biliyorsunuz ki çöp oluyor. Yani biten ürünlerin ambalajları falan olduğu için Hakan da gördüğü zaman maalesef ki atıyor onları, hani çöptür bu diye. Tabii o da haklı, yani ne olduğunu bilemeyeceği için. Ben bazen söylüyorum o biten ürünlerimi onları atma sakın falan diye ama tabii ki o pek de böyle hatırlamaz boş ambalaj gördüğünde. Bu nedenle maalesef ki atılıyor. Biriktirebildiklerimi, <laughs> oraya buraya koyduklarımı atılmasın diye bazı yerlere saklıyorum bazılarını. Toparlayabildiklerimi şu an sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şu anda da evden çalışan bir kişi olduğum için temizlik ürünlerini çok sıklıkla kullanıyorum ve temizliği biliyorsunuz ki biraz takıntılıyım bu temizlik konusunda. Temizlik kısmından başlayacağım tabii ki. Öncelikle yine yumuşatıcıdan başlıyorum arkadaşlarım. Daha önceki videomda göstermiş miydim hiç hatırlamıyorum ama Vernel'in pembe olan gülün büyüsüymüş bu arada. Gayet hafif böyle pudramsı bir kokusu var aslında. Bu Vernel'in kokusunu gerçekten ilk aldığımdan beri çok beğeniyorum. Bunun başka renkleri de var ama ben özellikle pembesini çok beğeniyorum. Aldığımız zamanlarda fiyatı çok çok uygundu ve beş litrelik olmasına rağmen yirmi beş otuz lira gibi bir fiyatlara alıyordum. Şimdi tabii ki bunlar da uçmuş ama ben bu yine eğer etrafınızda varsa beş litre olmasından kaynaklı çok uzun bir süre gidiyor. O yüzden benim gibi hafif koku sevenler için Vernel'in bu gülün büyüsü olan yumuşatıcısını kesinlikle öneriyorum. Ben kokusunu çok beğeniyorum. Daha önce kullanmamış olanlar varsa kullanıp deneyebilirler. Kokusu benim için çok çok hafif. Kıyafetlerde kalıcı mı derseniz yıkandıktan sonra evet güzel bir koku veriyor etrafa ama kalıcılığı çok olduğunu söyleyemem açıkçası. Çok fazla kalıcı değil ama kıyafetler zaten bir kere, bir gün iki gün giyildiğinde yıkanmaya atılıyor. Yani iki üç günde bir zaten yıkandıkları için hani kalıcılığı şu anda çok önemli mi bilmiyorum. Özellikle yaz aylarında bir kıyafeti zaten bir gün falan giyebiliyorsunuz. Onun dışında başka giyemiyorsunuz. Yine hemen yıkanmaya atılıyor aynı gün. Benim için kalıcılığı böyle aşırı bir önem taşımıyor. Sonrasında şu siyahlar için Rinso'nunki bir dönem indirimdeydi. Biz de bunu fırsat bilerek alıp Rinso'yu da denemek istedik. Önce bu sıvı deterjanları kullanırken yine yumuşatıcı da kullanıyordum. Bir gün sadece kokusu, yani bu sıvı deterjanların kokusu da olduğu için kullanmayayım yumuşatıcıyı diye düşünerek sadece bundan koydum ve nasıl olacağını düşündüm. Kokusu Çok güzel bir şekilde çamaşırlara geçti. Bir daha da sıvı deterjan kullanırken ve güzel kokusu varken yumuşatıcı kullanmayacağım arkadaşlar. Toz deterjanda yumuşatıcı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yumuşatıcı koyduğumuzda ikisinin kokusu karışıyor. Yumuşatıcının kokusu da tam kıyafetlere geçmiyor. Bu belki de o yüzden kalıcılığı azdı kullandığım yumuşatıcının. Tek başına kullandığımda kokularını çok beğendim. Rinso nasıl derseniz marka olarak hani siyahları solduruyor mu, bir yıpranma yapıyor mu falan diye öyle bir şey de fark etmedim. Sadece pantolonların renginde açılma oluyor ama o bu deterjandan kaynaklı mı bilmiyorum. Bunu da şu anki deterjanımı kullanıp görebilirim. Başka bir marka. Onu kullanıp ikisinin arasındaki farkı sizlere tekrar diğer bir tane <laughs> videomda artık gösteririm diye düşünüyorum. Bundan memnun kaldım. Tekrar tercih eder miyim? Ederim. Ama illa Rinso olsun der miyim? Hayır, yani başka markalarınkini de kullanırım. Ama alınabilir bence. Fiyat olarak yirmi yirmi beş T L gibi bir fiyata almıştık. Fakat şu anda bunların da muhtemelen fiyatları uçmuştur. Şu an bende stoklu oldukları için daha henüz yeni almadım. Temizlik ürünlerinden başlamışken temizlik ürünlerinden devam edelim. Biliyorsunuz ki biz bayanların, kadınların en çok kullandığı şeylerden biridir çamaşır suyu. En iyi çamaşır suyunun Domestos olduğunu düşünüyorum. Yani yanılıyor muyum bilmiyorum. Çok fazla markada kullanmadım açıkçası ama Domestos'tan çok memnunum. Çok memnundum. <laughs> Bitti. Yine Domestos kullanıyorum. Aynı şekilde banyomu temizlerken, lavabolarımı temizlerken, tezgahımı temizlerken yine Domestos kullanıyorum ve çamaşır suyu olarak gayet memnunum. Fiyatları nasıl derseniz, fiyat olarak gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ben yine kampanya varken almıştım. Trendyol'dan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Kampanyalı fiyatıyla bana gelmişti ve çok uygun fiyata gelmişti. Yanında bunun bir tane daha Domestos vardı. İkisi yirmi beş lira gibi bir fiyata gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. İndirimle <laughs> çok çok uyguna geldi. İlk siparişime otuz T L'de indirim vardı. Birkaç şey daha almıştım ama fiyatları çok iyiydi. Ha, illa Domestos alır mıyım? Hayır. Yine başka markalarınkini alıp da denerim. Benim böyle çok marka takıntım yoktur çoğu şeyde. Bazı şeyler de vardır sadece. Sonrasında yine temizlikten devam ediyorum. Asperox. Şöyle göstereyim. Asperox Sarı Güç. Yağ lekelerinde, duşakabin su lekelerinde falan ben çok memnunum arkadaşlar. Bazı kişilerden duyduğum kadarıyla yani çok da böyle performansından memnun kalmayanlar olmuş. Ama bilmiyorum, ben beğeniyorum yani, kullanıyorum. Hatta bu bitti, iki üç kutu daha almıştım. Yedekli bir şekilde kalsın diye. Bittiğinde elimin altında olsun diye. Ocağımı falan hep Asperox'la temizliyorum. Aynı şekilde davlumbazı falan da yine Asperox'la temizliyorum. Duşakabini, çıkmayan lekelerin çıkmayan lekeler olduğunda oraya da Asperox sıkıyorum. Ben gayet memnunum. Alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Memnun kalmayanlar performansından pek memnun kalmamışlar ama nedenini anlayamadım cidden. Ben çok memnunum. Yedekledim hatta şu anda. Kesinlikle tavsiye ettiğim ürünlerden biri. Bunu sıkıp iki dakika bekletilmesi gerekiyor arkadaşlar. Belki de o süreyi beklemeyen arkadaşlarda bilmiyorum sıkıntı olmuş olabilir. Yani şimdi emin de değilim hani neden olduğunu bilmediğim için çok da sebebine de girmek istemiyorum ama ben çok memnunum. Kesinlikle alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum ki zaten yedekledim söylediğim gibi.
Sonrasında bulaşık deterjanına geçeyim. üç tane <laughs> bulaşık deterjanı bitirmişim şimdiye kadar. Bu bulaşık deterjanı aslında sarı renkli bir deterjan ama şu anda adını hatırlayamıyorum. Bim'den yine kampanyalı bir fiyatta almıştım. İkili olarak geliyor bunlar. Sarı bir ambalajı var üzerinde. İkisi yirmi lira mı yirmi beş lira mı ne geliyordu? O sıra almıştım. Bunu kullandım. E, köpürtmesi orta dereceydi. Çok böyle ağım şağım köpürtüyor mu derseniz, evlendiğimden beri ben bu markayı kullanıyorum. Adını gerçekten hatırlamıyorum. Hepsinde ambalajını söktüm bu böyle beyaz gözüksün diye. Ambalajda söküldüğü için şu anda hiç bilmiyorum. Sır olabilir. Yani sallıyorum şu an ama Sır markasının olabilir. Bunu kullanırken köpürtmesi bana çok çok iyi geliyordu. Fakat evlendiğimden beri sadece bu markayı kullandığım için başka marka denememiştim. Sonrasında bu deterjanın bittiğinde A yüz birin çiçeğin markasından aldım. Köpürtmesi de bana çok çok mükemmel gelmedi. Yine normal bir köpürtmesi vardı. Yani bol köpüklü olup lekeyi çok hızlı bir şekilde çıkaran deterjanlar gibi değil. Mesela Fairy çok beğeniliyor ama onun gibi değil sanıyorum ki. Gerçi hiç kullanmadım Fairy'de yani şu ana kadar. Bilemeyeceğim. Fakat yakın zamanda yine bulaşık deterjanım bittiğinde bu Bim'in markasınınkini aldım. Bu da Desto markası ve elma kokulu. Elmayı kokularda çok seviyorum. Yemeği falan çok sevmem, böyle aramam ama elmanın kokusu bence çok güzel. Özellikle yeşil elmanın kokusu çok çok beğeniyorum. Bu deterjanı aldım ve köpürtmesi diğer kullandığım deterjanlara göre çok çok iyiymiş. Ben hani şaşırdım ilk aldığımda, hani bu kadar güzel köpük mü yapması gerekiyormuş diye. Köpürtmesi gerçekten çok iyi. Lekeleri de çıkartması da çok çok iyi. Bundan sonra muhtemelen bu Desto'nunkini kullanırım diye düşünüyorum. Yine Bim'in markası. Benim de demin gösterdiğim markayı Bim'den aldım ama aktüel olarak geliyor ürün. Bim'in kendi markası değil. Bim'in kendi markası olan Desto bulaşık deterjanını çok beğendim. Herkese de tavsiye ederim. Bim zaten her yerde olan bir market. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Sonrasında sabundan başlamışken, sabundan giderken sabundan devam edelim. Şöyle bir Pure Line diye bir markanın Hindistan cevizli sıvı el sabununu almıştım. Bu sıvı el sabununu koymamla taşınma döneminde tam bunu bulmuştum. Elimin altında bir yerdeydi. Hemen bunu koydum lavaboya. Ama çok köpük yapmamasıyla birlikte e, bitmesi de bir oldu. Ne zaman koydum? Koymamla üç gün kadar falan sürdü yani orada durması. Sonrasında çok hızlı bir şekilde bitti. Muhtemelen köpürtmediği için herkes eline hani daha çok sıkmak istiyor ki hani köpürsün, temiz hissetsin diye. Ama bundan memnun kalmadım arkadaşlar. Bunu bir siteden almıştım. O sitede alışveriş yaparken lazım olur düşüncesiyle sıvı sabun da eklemiştim. Pek memnun kalmadım açıkçası. Yalan söylemem. Bir daha alır mıyım? Almam. Temizlik ürünlerim şu anlık bu kadardı. Şimdi birazcık bakım kısmına geçelim. Öncelikle bu kuru şampuandan başlamak istiyorum.
Urban markasının kuru şampuanını Çiçek Sepeti'nden almıştım baya bir önce. Çok sıklıkla kullandığım bir şey değil, yalan söyleyemem. Ama ben bunu ne zaman sıksam saçımda herhangi bir dolgunluk, kuru şampuan hissi, herhangi bir temizleme hissi ya da kabartma hissi hissetmedim. Amacı ferah ve dolgun hissetmek olduğu yazıyor arkasında. Fakat ben hiç o randımanı bu kuru şampuandan alamadım. O sebeple pek beğenmedim. Fiyatı da yine uygun bir fiyat değildi. Daha aldığım dönemde altı yedi ay olmuştur muhtemelen. Hatta videolarımın içinde de var. Aldığım zamanı göstermiştim. Belki daha fazla bile olmuştur. O zamandan bu zamana kullandım fakat memnun kaldığım söylenemez açıkçası. otuz T L gibi bir fiyata almıştım. Şu an fiyatını hiç bilmiyorum. Bir deodorantla sizlerleyim. Doğu markasının deodorantı. Kokusu çok tatlı arkadaşlar ve hafif. En sevdiğim kokulardan. Ama kalıcılığı nasıl derseniz Rexona kadar değil. Ben Rexona'yı daha çok beğeniyorum Doğu'ya göre. Ha bunu günlük kullanırım. Gün aşırı sıkarım. Kullanırım. Yine alırım. Yine kullanırım. İndirimde falan görürsem yine alırım. Kokusu çok güzel. Kötü değil. Ama kalıcılığı var mı derseniz bence yok. Rexona'nın daha çok var diye düşünüyorum ve daha ferah hissettiriyor kokusuyla. Doğu'dan aynı randımanı alamadım maalesef. Ama söylediğim gibi yine alır mıyım? İndirimde falan görürsem alırım. Günlük kullanmaya alırım. Neyse. Şöyle bir vücut spreyine geçiyorum. Bu da Silver Rose diye bir markanın, BİM'e gelen bir marka. Biliyorsunuz koku konusunda cidden hassasım. Kokuyu seviyorum. Yani koku olmasını seviyorum. Sürekli parfüm sıkmayı, yani sürekli vücut spreyi sıkmayı falan seviyorum. Yatak odasına girip çıkayım mesela. Yatak odasında masanın üstünde parfümlerim olduğu için direkt şey yapıyorum. Bir iki fıs, üç fıs sıkıyorum. Çıkıyorum her girişimde. Yani seviyorum güzel kokmasını. Bunu on iki on üç lira gibi bir fiyata almıştım. Yine BİM'de aktüel ürünlerin yanından almıştım. Ama kokusu cidden çok iyiymiş arkadaşlar. Bu parfümü, E, bu vücut spreyini ne zaman sıksam herkes bana parfümü <laughs> çok güzel diyordu. Nereden aldın? Hani markası ne, adı ne falan. Herkes parfüm nedir diye soruyordu. Şöyle yakından göstereyim. Tekrar gelmedi. Aktüel olarak gelmişti. Bir daha ben görmedim aynısını. Ama eğer gelirse alıp denemek isterseniz gerçekten herkes çok beğendi. Hatta BİM'den aldığım vücut spreyi dediğimde şok oldu herkes. Şaşırdılar yani, parfüm bekliyorlardı. Ama kokusu çok ferah. Çok böyle hafif. Buruna gerçekten çok çok güzel gelen bir kokusu vardı. Ben çok beğendim. İçeriği neymiş? Yani her şey silinmiş şu an. O kadar çok kullandım ki çantamdan ayırmıyordum. Yazısı silinmiş fakat sanıyorum ki çiçek içerikli bir koku diye biliyorum. Hatırlıyorum. Yani tam olarak da şu anda şey yapamayacağım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Ama gerçekten çok çok beğendiğim vücut spreylerinden bir tanesi kendisi. Sonrasında bir parfümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu parfüm Apple Juice parfümü olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bunu kardeşim kullanıyordu. Kardeşim bu elma kokusu tarzı kokuları çok beğenmiyor, çok kullanmıyor.
Eğer kullanmıyorsam ver ben kullanırım dedim. Çünkü elma kokularını çok seviyorum. Elmanın, yeşil elmanın kokusu bana çok fresh geliyor. En sevdiğim kokulardan biri elma kokusu olabilir. Kokularına bayılıyorum. Şu anda bundan herhangi bir yerde var mıdır bilmiyorum ama elma, yeşil elma parfümü mü? Elma kokulu parfüm yazarsanız muhtemelen benzer bir kokudur çıkacak olanlar. Yani bu çok eski bir parfüm çünkü. Ben kullanıyordum ama çok sık kullanmıyorum parfüm. Vücut spreyi daha çok kullanıyorum. O yüzden hani şu an bunun aynısı muhtemelen yoktur ama elma parfümü yazarsanız eğer merak eden varsa ya da seven varsa yine elma parfümlü birkaç parfüm. Ben bu bittiği için araştırıp bulmuştum. Henüz almadım. Vücut spreylerim var şu anda çok fazla elimde. Onları bitirmeye çalışıyorum. Bunda zaten dibinde birazcık kalmış ama şeyi uzun olmadığı için sıkamıyorum. Şöyle bir parfüm. Gerçekten çok beğendiğim bir parfüm kendisi. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Son iki ürünüm. Öncelikle bu Pretty by Flormar markasının, yani Flormar'ın kalem eyeliner'ından bahsetmek istiyorum. Bunu aslında aldığımda da bahsetmiştim. Bu kalem eyeliner'ın ucunu falan çok beğeniyorum. Cidden ucu çok güzel. Hani büyüklüğü, uzunluğu falan harika. Sürmesi çok basit. Ucu bu kadar uzun olduğu için sürmesi de çok basit oluyor. Aşırı basit sürülebiliyor bence. Ben çok hızlı bir şekilde sürüyorum. Alışkın olduğum için de olabilir ama çok çok hızlı bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Ya ben bunu çok sık kullanmamama rağmen şöyle söyleyeyim, abartısız elli kullanım ya vardır ya yoktur. Gerçekten çok hızlı bir şekilde bitiyor. Kalem eyeliner'ın sürüşü çok kolay olduğu için kalem eyeliner kullanmayı seviyorum. Normal eyelinerların ucu bunlar gibi olmuyor. Olanlar bazıları çok ince oluyor, çok oynuyor. Bazıları çok sert ve kalın oluyor. Tam istediğim gibi çekemiyorum. O yüzden bu kalem eyeliner'ı çok beğeniyorum. Çok eskiden de yine Flormar'ın bu markasının, yine Flormar'ın bu eyeliner'ını almıştım. Aynı şekilde çok az kullandığım halde çok hızlı bir şekilde bitmişti. Tamamen bitmesini söylemiyorum. Bakın normal sürerken kalemin rengi açılmaya başlıyor. Tamamen siyah olmuyor. Yani bittiğini anlamaya başlıyorsunuz. Şöyle bir, bir buçuk iki ay kullanımdan sonra. Ama her gün kullanmıyordum. Biliyorsunuz zaten video çekiyorum sürekli. Görüyorsunuz. iki üç günde bir belki, belki iki haftada bir falan böyle. Çok sıklıkla kullandığım bir şey de değil. Makyajları çok sıklıkla yapmam zaten. Ama ona rağmen çok hızlı bitiyor. Yani bunu yine indirimde bulursam falan alırım öyle sürmeye ama onun dışında bereketsiz bir ürün olduğu için çok da tavsiye etmiyorum açıkçası. Ve son ürünüme geçiyorum. Nivea markasının bu dudak kremi aslında. Nivea'nın e, dudak kremlerini çok seviyorum. Neden derseniz bakın bu bitirdim. <laughs> Çıkmıyor, inmiyor. Şöyle ucunda içinde kaldı ama içinde tabii ki parmakla falan elinizi soktuğunuzda anca alabilirsiniz. Bitti yani, tükendi. Özellikle bu renkte olanlarını alıyorum. Hafif bir pembelik de veriyor dudağa ve benim dudaklarım çok çatlıyor. Özellikle rüzgar olduğunda ya da birazcık böyle yalayım ve dışarı çıkayım o zamanlar aşırı derecede çok yara oluyor. Benim dudağımın tek geçiren şey Bu Nivea'nın şu işte dudak kremleri. Çocukluğumdan beri kullanırım. Kullandığım tek markadır. Bir sürü marka denedim ama hiçbirinden bunun verdiği rahatlığı alamadım. Akşam çatlayan dudaklarımı sürüyorum. Sabah o acısı, yanması, yara kısmı geçiyor tamamen. Çok memnunum. O yüzden yine bundan da stoklu bir şekilde şu anda elimde dört beş tane daha var. Kullanmaya da devam ediyorum. Benim gibi dudak çatlama problemi olan varsa Nivea'nın bu ürünlerini denesin. Renk olarak önemli değil tabii ki sizin ne aldığınız. Ben renk vermesini hafif böyle parlatıcı gibi bir renk veriyor. Onu istediğim için bu tarz renklerini alıyorum. Kırmızı, çeri, yani ya çileklisini alıyorum ya vişnelisini alıyorum. Bunlar çok da güzel böyle bir pembelik veriyor dudağa. Yani hiç ruj sürmeseniz bile yaz aylarında parlatıcı sürüp çıkmış gibi oluyor. Bu da beni, bu da hoş bir görüntü yaratıyor haliyle. O yüzden tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugünkü ürünlerim bu kadardı. Çok makyaj yapan bir insan olmadığım için her bitenler videomda az makyaj göstermiş oluyorum. Ama temizlik ürünleri de hepimizin ortak kullanım şeyi olduğu için bence onlar da çok önemli. Ürünlerim bu kadardı. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir videomu. O zaman artık videomu da burada kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.